Yeah. Hukmen. Hukmen.
Evet, HUKMEN kanalına hepiniz hoş geldiniz arkadaşlar. Bayağıdır bir video atamıyordum. Ama tekrardan videolarımıza başlayacağız. Önümüzdeki günlerde çok güzel içeriklerle karşınızda olacağım. Yani toplam bir 3-4 tane inceleme ürünümüz var elimizde. Onların videosunu çekip paylaşacağım. Arkadaşlar, kapaktan da okuduğunuz gibi bugün 30 saniyede ya da 40 saniye içerisinde istediğiniz müziği yapabilirsiniz. Bunun daha önce de bir videosu çekilmiş olabilir ama böyle bir girişi, geri dönüşü yapmak istedim. Arkadaşlar, öncelikle size bir şarkı lazım ama sözlerini de yapmayı bilmiyorsunuz. Yani sözlerini de aslında yapay zeka ile yaptırmak istiyorsunuz. Zaten kullanacağımız iki tane uygulamalar var ya da web sitesi var. Birisi yapay zeka olarak ChatGPT, diğeri de arkadaşlar Suno. Bunların linkini veririm zaten açıklamada. Ve arkadaşlar 35 abone olmuşuz. Pasif bir kanal için gerçekten güzel bir artış olmuş. Çünkü sonuçta video atmıyorduk. Ama şimdi yavaş yavaş videolarımıza başlayacağız. Şimdi arkadaşlar, ben bir kanalım için bir şarkı yaptırmak istiyorum. İşte video sonlarına koymak için örnek veriyorum. Belki kullanırım. Güzel olursa güzel olmasa kullanmam. Şimdi yapay zeka diyorum ki bana işte HUKMEN kanalı için diye yazabilsem bir şarkı sözü oluşturmanı istiyorum. Ama şarkıda inceleme ve doğa, oyun gibi sözler bulunsun. Ama bu şarkı çok uzun olmasın. 4 kıtalık olsun. Bakalım. Evet, şu an bizim için bir 4 kıtalık bir şarkı sözleri yazdı. Şöyle yapalım. Biz bunu alalım arkadaşlar öncelikle. Gelelim buraya, yapıştıralım. Şu korodaki şeyleri silip aradan bir boşluk bırakalım. Şimdi bir de bu müzik tarzı hangi enstrümanla çalmasını istediğimizde yazmamız gerekiyor. Şimdi bunda gitar, piyano ve bağlama, saz yani.
Gitar, piyano, bağlama. Guitar diye mi yazılıyormuş, her neyse. Evet arkadaşlar, bu tarzı yazdık. Başlıkta HUKMEN kanalına deneme şarkı yazdık ve yaratmak dedik. Şimdi arkadaşlar bunun oluşturmasını bekleyeceğiz. Bakalım şarkı nasıl olacak, dinleyebiliyor muyuz? Arkadaşlar bu arada siz buraya geldiğiniz zaman, siz bastığınız zaman direkt dinlenebilir ama bende bir hata var. Direkt dinleyemiyorum. Normalde eskiden dinliyordum ama şimdi bir şey olmuş <laughs> galiba, bilmiyorum. Şimdi bunun tam oluşmasını bekleyip ben bilgisayara indirdikten sonra dinleyebiliriz. O yüzden bekleyelim. Evet arkadaşlar, tekrardan devam ediyoruz. Videoyu durdurmuştum. Şarkı oluşturdu. Ben de indirdim. İstiyorsanız bir dinleyelim.
Oyun dünyasında doğanın sesi, HUKMEN kanalında huzurun nefesi. Yeşilin tonları, gökyüzü mavi. Her incelemede kalbimizde sevinç var kavi. HUKMEN'le doğada oyunların tadı, inceleme birleşir bir arada. Oyunla birleşir bir arada.
Evet, <laughs> böyle bir elimizde bir şarkı oldu. Aslında kötü olmamış, güzel olmuş ama biraz daha iyi olabilir. Tabii ama yapay zeka yapıyor arkadaşlar. Bunun da yapması büyük bir mucize. O yüzden bence yine de bir yerde kullanılabilir bir şarkı olmuş diye düşünüyorum. Evet arkadaşlar, bugün videomuz bu kadar. Yani daha fazla videoyu uzatmak istemiyorum ama kanala abone olup like atmayı unutmayın. Hem bu tarzda hem de inceleme tarzlarında videolar gelmeye devam edecek. İnşallah bu hafta içinde bir Xiaomi'nin bir ürünüyle bir de normal BİM'den aldığımız aksesuarla ilgili bir video gelecek inşallah. O yüzden kaçırmamak için bu videoya abone olup like atmayı unutmayın. Bu şarkıyı da videonun sonuna koyacağım. Dinlemek isteyen olursa <laughs> en sonunda dinleyebilir. Kendinize çok iyi bakın. Hoşça kalın.
Oyun dünyasında doğanın sesi, HUKMEN kanalında.